Evet arkadaşlar, şimdi piyanomuzu yapmaya başlayabiliriz. Piyanomuz aslında gerçekten çok kolay, çok vaktimizi almayacak. Vaktimizi alacak tek şey şu kısımdaki çizgilerle uğraşacağız. Onlar bizim birazcık zamanımızı alacak. Bunun için daha önce de söylediğim gibi bir A5 kağıdı, yani bildiğimiz fotokopi kağıdının yarısı. Evet, şimdi kağıdımızı çevirip ortadan ikiye katlıyoruz. Şu şekilde. Şimdi kağıdımızın orta kısmını bulacağız. Onun için tamamen katlamaktansa şurada hafiften şöyle bir bastırıp orta çizgiyi belirleyebiliriz. Evet, şurada. Sonra bu kenardan bir katlama tam o orta çizginin hizasına doğru yapıyoruz arkadaşlar. Evet, sonra da böyle bastırıyoruz. Aynı şeyi diğer taraf için de gerçekleştiriyoruz hemen. Evet. Yaptınız mı? Bu şekle gelmesi gerekiyor. Evet, harika. Şimdi bir kenarı şöyle parmağınızı da içerisine koyarak şuradan şu şekilde bastırarak bir üçgen çatı, bir nevi eve benzeyen bir şekil oluşturuyoruz. Aynı şekilde yine bu tarafı da yapıyoruz. Şöyle parmağımızla biraz destek alıp şuraları şu şekilde katlıyoruz. Tamam mı? Sizin kağıdınızda böyle bir şekil aldı mı? Aldıysa doğru yoldasınız. Devam ediyoruz. Evet, şimdi şuradaki hizayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi şu alt kısmı, bakın şuradaki yapmış olduğumuz kısmı oraya gelecek kadar katlayacağız. Şöyle göstereyim size. Bakın. Buradaki çizgiye gelecek kadar katladık. Şimdi piyanomuzun tuşlarının geleceği kısmı yapacağız. Yani şu kısımları. Bunun kalınlığını kendiniz göz kararı belirleyebilirsiniz. Onun kalınlığı kadar şu içeride kalacak kısmı orası olacakmış gibi düşünün. Katlıyorsunuz.
Evet. Katladıktan sonra şöyle iç kısma doğru bir katlayın. Çünkü buraya şu an çizimimizi yapacağımız için alanımızı görmemiz gerekiyor. Bunun için arkadaşlar hemen kalemimizi alıp şöyle göz kararı yamuk olmayacak şekilde çizgiler çiziyoruz. Tamam mı? Yamuk olsa bile sakın ama sakın sıkıntı yapmayın. Çünkü piyanomuz her türlü güzel olacak. Emin olabilirsiniz. Bakın ben de zaten o kadar da düzgün çizgiler çizmiyorum. Ama illaki ben çok düzgün yapmak istiyorum diyorsanız da bir cetvel kullanarak bunu yapabilirsiniz. Evet. Bu çalışma çizgilerini yaptıktan sonra şuradaki alanlara küçük dikdörtgenler çizip içini bir siyah boyuyoruz. Aynı şekilde bütün çizgilerinin üst kısmına küçük dikdörtgenler çizip onların içini boyuyoruz. Özellikle siyah olmasına dikkat edin. Çünkü piyano tuşları beyaz ve siyahtan ibaret. Evet. Bu şekilde çizmiş olduğumuz bütün çizgilerin üst kısımlarına küçük birer dikdörtgen yapıp içlerini boyuyoruz. Evet. Bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Yine bu yan tarafları kapatıyoruz. Piyanomuzun üstüne bunlar piyanomuzun ayakları olacak. Onu ayakta sabit tutmaya yarayacak. Evet. Burayı da böyle kapatıyoruz. En sevdiğim yer burası. Piyanonun birden böyle pat diye ortaya çıkışı var ya. Çok bayılıyorum ben oraya. Evet. Şimdi bu yan kolları düz bir şekilde açıyoruz. Evet. Piyanomuzu şöyle ayağa kaldırıyoruz. Ve şu alt kısmı var ya, o alt kısmından çekip aşağı doğru yaylandırıp bırakıyoruz. Yaylandırıp bıraktığımız zaman piyanomuz, evet, gördüğünüz üzere piyanomuz hazır. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Hadi bakalım. Sizler de piyanonuzu yapın ve istediğiniz şarkıyı çalın. Ding, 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 ding. Görüşmek üzere arkadaşlar.